Herkese merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün MIATK'in tekrardan detaylı teknik analizi ve aracı kurum dağılımıyla karşınızdayız. Çalışmamıza geçmeden önce BOFA'nın hangi hisseleri topladığını merak ediyorsanız bu videolarımızı izleyin. Özellikle günlük olarak da çalışmalarımız başladı. Az önce de yayını aldık. Sağ üstteki karta tıklayarak da öncelikle bu videoyu izleyebilirsiniz. İçerisinde çünkü MIATK de var. Ya BOFA aslında MIATK'te işlemler gerçekleştiriyor. Elinde de mal tutuyor pozisyon anlamında. Onun dışında da yani volatilitenin yine eksik olmadığı bir günle uyandık diyebiliriz MIATK için. Seçim sonuçlandı. Uhulet ve suhulet içerisinde tamamlanması bence en önemli durumdu. Onun dışında da MIATK'teki bu durum ne olacak? Yani bu kanal içerisindeki fiyat hareketlilikleri ne zamana kadar sürecek? Bir bakalım. Önce kim almış kim satmış ona göz atalım. Ya ben gün içerisinde tahtayı da takip ediyorum. Özellikle İş Bankası birazcık daha kapanışa doğru satışa geçti. Normalde şöyle ilk 5 alıcıya da bakalım. Garantinin üstündeydi İş Bankası. Garanti tarafında da bir atılım evet oldu ancak hacim anlamında İş Bankası gün içerisinde tahtayla bayağı haşır neşir olduğunu söyleyebiliriz. Yapı Kredi ile beraber ki Yapı Kredi'de bugün totalde birinci sırada yer aldı hacim tarafında. Yani İş Bankası'nın alım tarafında olması evet önemli. Her zaman da bunu söyledik. Şöyle ilk 5 satıcı tarafına da geçtiğimiz zaman da BOFA'nın birinci sırada yer aldığını söyleyebiliriz. Ama yani BOFA'nın şu şekildeki toplam hacmi de göz ardı edilmemeli. Yani BOFA ne zaman böyle hareketler gerçekleştirirse, en son Cuma almıştı. Cuma aldığını bugün veriyor. Yarın alacaktır. Yarın aldığında çarşamba verecektir. Yani BOFA'nın stabil durduğu bir hisse olduğu zaman da ona aslında iyice fokuslanmak lazım. Şu anda hala MIATK tarafında o pozisyonunu koruduğunu söyleyemeyiz. Bunu belirtmiş olalım. Onun dışında hatta bunu da bir teyit edelim. Şu şekilde Mart ayına geleceğiz. 25'i. Yani haftalık görüntüye de ben bir bakmak istiyorum. Haftalık görüntüde elindeki şu malları şu anda eritiyor. Yani 1,5 milyon daha olsa burada 4 milyona yakın bir net adette pozisyonu vardı. Şu anda bunları erittiğini söyleyebiliriz. Eğer ki yarın satış durumu durursa 69 maliyetle beraber baktığımız zaman da maliyetini düşürmeye yönelik işlemler açabilir. Onun dışında beklentilerimi söyleyeceğim şimdi. Yani bu durum niye böyle sürüyor? Büyük ihtimalle evet işte Cuma günü NATO anlaşması ile ilgili olarak bir kap haberi geldi. Ancak yani orada bir somut bir şey yok henüz. Anlaşma büyüklüğü bilinmemekte, anlaşma büyüklüğünün şartları bilinmemekte, belli olsa bile onun şartları olur. Örnek veriyorum, proje süresi 3 yıldır. İlk bir yıl bir kasaya para girmeyecektir vesaire vesaire gibi durumlar söz konusu olabilir. Detayları da en kısa zamanda bence açıklanacaktır. MIATK bu konuda gayet iyi. Yatırımcılarını bilgilendirdiğini sürekli görüyoruz. O yüzden birazcık piyasa bu haberi bekliyor. Şimdi aslına bakarsak piyasa MIATK'te yükselmiyor ancak düşmüyor da. O zaman şurada benim gördüğüm kadarıyla bir mal toplanma durumu söz konusuymuş gibi durmakta. Özellikle belli başlı seviyeler altında kalıcı hiçbir kapanış henüz görmedik. Ve geri dönüşler, mesela 28 Mart'taki geri dönüş ve Cuma günkü bu fiyat hareketlilikleri diğer düşüş günlerine göre altta bakabiliriz, hacimli olarak gerçekleşmiş. Bunu söyleyelim. Ancak yine de yani borsada hiçbir şey %100 değildir. Her zaman temkinli olmakta yarar var. Buradaki bizim disiplinimizi biliyorsunuz. Belli başlı seviyeler altında kapanış görmediğimiz sürece stop noktasını konuşmuyoruz. Şu anda o seviyemizde 59.60 seviyesi altı kapanış. Yani bu şu seviye altında bir iniş olmadığı sürece ki yani bu seviye altında inişinde çok kolay olmayacağını ben düşünüyorum. Çünkü Ichimoku bulutu trendi var. Önemli destek noktalarımız var. İşte ortalama desteklerimiz var. 50 günlük ortalama kısa orta vadedeki değer bölgesidir. MIATK için konuşmuyorum, genel konuşuyorum. Ancak MIATK'te de tam bu bölgede şu anda önemli destek noktaları bulunmakta. Hatta yani ben şu vadede şunun şöyle tırmanmasını bile bekliyorum Ichimoku bulutunun. Birazcık daha konsolidasyonu 72-73 liralarda da gerçekleştirebilir. Bunun dışında da zaten formasyonu kaç defa söyledik. İşte tam bir fincan kulp formasyonu şu anda yürürlükte. Burada kırılım durumuyla beraber ben kırılımı da işin açığı 75-75'te beklerim. Önemli bir Fibonacci seviyesi olduğu için. Sonra sarı duvarımız var. O duvar üstündeki kapanışta da yukarı yönlü formasyon hedef fiyatı 103.1. Bayrak fiyatı da var hedef fiyatı olarak. Ancak sırayla gidelim. Önce şu formasyon hedef fiyatını bir tamamlasın. Bunun dışında saatlik periyottan da şöyle algoritmik bir şekilde bakacak olursak görüntüye. Yukarı yönlü bu hareketlilikle beraber yakın seviyelerden bir satış baskısı yediğini evet görebilmekteyiz. Şurada bir geri dönüş noktası olmuş 2 saatlik periyotta. Şöyle baktığımız zaman da işte aynen Ichimoku bulutunun altında bir kapanış direnme var. Ancak güzel bir tepki koyabilmiş yine tabana doğru giderken en azından eksi 5.27, bu bile baktığımız zaman da sınırlı bir pozitiflik anlamı taşır. Gün içerisinde çünkü gördüğü en düşük seviye 62.85 seviyesi.
Temkinli olmaya devam edeceğiz. Stop noktamız dediğim gibi 60 lira diye yuvarlayabiliriz. Ancak onun dışında şu formasyon gereğince şu anda hareketler sürüyor MİATK için. Dedikten sonra da daha farklı diyebileceğimiz bir konu yok. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.